Buradan Windows on için yine aynı şey geliyor.
Evet.
Yükle, ileri, şimdi yükle geliyor. Aynı oradaki gibi. Ha, bu bölüm gelecek ama e, C D-ROM, şey, hard diski bölümleyebilirsiniz. Burada şey diyor, ürün anahtarı istiyor musun? Ürün anahtarı yok şu an. Varsa ürün anahtarınız orijinalse girebilirsiniz. Bu Windows on yani varsa geçebilirsiniz.
E, hata vermiyor mu?
Windows on Pro'yu seçtim. Yani
Bilgisayarın hakkındaki ürün anahtarını girebilir miyiz?
Tabii tabii.
girebilirsiniz. Burada lisansı kabul ediyorum.
O zaman orijinal oluyor hocam.
Okudum, ileri tuşuna bastık. Burada önemli işte Windows'u yükseltmek mi istiyorsunuz? Özel yükleme mi yapmak istiyorsunuz?
Hmm.
Burada yükselt derseniz var olan üzerine yükseltir.
Yükseltmeyeceğiz.
Yani eski dosyaları tutar, üzerine tekrar yazar.
Evet.
Yani iki kere yazmış olur. Biz format atmak istiyoruz. Yani eskiyi silmek istiyoruz. O zaman alttakini seçeceğiz. Özel diye kısım var ya. Burada böyle bir bölümler geliyor. Gördük mü?
Evet.
Kurtarma, sistem, sistem bir şeyler yazıyor. Bu iki yüz doksan beş yazıyor. Bunu sil diyeceğiz. Yani format atmak için, temizlemek için ne diyeceğiz?
Evet.
Sil. Şu iki yüz doksan yedi gigabayt olanı sil dedik. Sildi. Şimdi bakın boş. Burası artık sıfırlandı.
Oraya oraya kuracağız tekrar.
Tekrar yeni demeniz lazım burada. Yeni diyoruz. Burada bakın bölüm var. Megabyte cinsinden. İsterseniz bu hard diski ikiye ayırabiliriz. Yani iki yüz gigabayt ya, yüz yüz işte ya da doksan, iki yüz falan diye ayırabiliriz. Gerek yok. Uygula diyelim. Şimdi birinci yazdı burada bakın. Artık ikisi de aynı bakın. iki yüz doksan yedi gigabayt, iki yüz doksan yedi gigabayt birincil. Ve şurada ileri tuşuna basıyoruz.
Oradan okuyacak işletim sistemi.
Artık buradan ileri tuşuna bastığınızda format başlamış oluyor. Bu biraz sürecek. Yani bir otuz dakika falan sürüyor. Bu kadar. Başka